Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Son videoda network'te gelen HTTP GET request'inden input nasıl alınır, hangi yöntemlerle alınabilir bunları anlatmıştım. Hem query parametresi hem de route URL parametresi olarak inputlar nasıl backend'e geçirilebilir, bunları ayrı ayrı örneklerle göstermiştim. Bu videoda HTTP post request'ine geçeceğiz. HTTP post örneği yapacağız. Yeni bir REST URL yazacağız. Ardından standart bir post request'te olduğu gibi request body'den data consume etmeyi göstereceğim arkadaşlar. Hazırsak örnek kod yazımına başlayalım. Daha önceki videolarda yaptığımız gibi buradaki get URL'ler gibi yeni bir REST URL açalım arkadaşlar. Öncelikle metot adını verelim. Ne yapalım? Request body kullanacağımız için diğerleri gibi query annotasyon, param annotasyon demiştik. Yapıyı benzer şekilde body annotasyon yazarak devam ettirelim. Metot adımız body annotasyon olsun. Yine string dönelim arkadaşlar. Gelip tahmin edeceğiniz üzere artık get değil post olarak işaretliyorum fonksiyonumu, function'ımı. URL'i de metot adıyla aynı şekilde olsun. Body annotation diyelim. Bunu verdikten sonra arkadaşlar temel işimiz bitiyor. Gördüğünüz üzere şu şeyi de yazalım. Command'imizi de girelim. Sonrasında editlerimizi yapmaya başlayalım. /user/body annotation URL'imiz bu olacak. Peki ben buradan nasıl bir data çekeceğim? Arkadaşlar request body'den data çekebilmek için tahmin edeceğiniz üzere query, param gibi body anotasyonunu kullanmanız gerekiyor burada da. NestJS Common'dan gelen body anotasyonunu kullanmanız gerekiyor. Bunu verdikten sonra yanına DTO vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangi DTO? Nasıl bir, yani DTO da olmak zorunda değil. String de alabilirsiniz siz body'den de. Genelde model bir JSON data taşınacağı için request body'den genelde DTO oluyor. Biz de DTO üstünden örneğimizi yapalım. Temel clean code prensiplerine NestJS'te arkadaşlar ilgili modülle alakalı bütün class'lar, dosyalar, TS dosyaları aynı modül içine yazılır. Ben yine user DTO gibi bir şey oluşturmayı düşünüyorum. Bunun için gelip user paketinin altına oluşturalım. New file diyorum. User DTO TS diyeyim adına. Export diyorum. Adı user DTO olsun. Dediğim gibi arkadaşlar export class DTO olsun. Gelip user ID verelim. Ne verelim diye. First name olsun. String tipinde. Şöyle farklı tiplerde görelim. Bir de şunu düzeltelim. Bir de last name olsun. Farklı türde veri tipleriyle çalışmış olalım. Bir number alsın, iki tane de string alsın. Böyle bir JSON datamız olsun. Aslında işin açığı başka bir şey istemiyorum. Geliyorum, bunu buraya input olarak vereceğim. User DTO diyorum. Veri tipi de user DTO olacak arkadaşlar. Message'ımı yine return diyeyim. Yukarıdakilere benzer şekilde vereceğim. Tabii ki kendimiz yazalım. /user/body annotation REST endpoint has been executed diyorum arkadaşlar. Şurada da user'ımızı basalım. JSON stringify yapalım. Benim user DTO'mu gelsin bana bassın. Okey. Backend'i kodladık arkadaşlar. Post request'i kodladık. Postman request'imi oluşturacağım. Şu user param annotation'ı kopyalayayım. User body annotation yapmıştık. User body annotation olarak URL'imi de değiştiriyorum. Metot tipim artık post olacak arkadaşlar. Benden ne bekliyordu DTO'm? User ID, first name, last name bekleyecek input olarak. Sonrasında bunu basacak. User ID, first name, last name. Gelip body'de bunları gönderelim arkadaşlar test için. User ID'm 1 olsun. Neydi? First name'di. Ahmet olsun. Last name'im de Arabacı olsun. Send diyorum arkadaşlar. User body annotation REST endpoint has been executed. User'ımın detaylarını geldi bastı. Yani benim function'ım başarılı bir şekilde execute oldu. Biz input yolladığımız bir request body'yi başarılı bir şekilde backend'e alıp işleyebilmiş olduk arkadaşlar. Yazdığımız kod ve function başarılı bir şekilde çalışıyor. Bunu teyit etmiş olduk. Arkadaşlar, bu videoda ne yaptık? HTTP post request'e giriş yaptık. Bir post URL tanımladık. Yeni bir REST URL açtık. /user/body annotation olarak dışarı network'e açılan yeni bir REST URL oluşturduk. Bunun içine bir user DTO tipinde bir body alabilir dedik, input gelebilir dedik. İçinde user ID, first name, last name yollayabilir adamlar dedik. Ki nitekim bunun testinde de bu şekilde yolladık. Böyle yollandığında biz bunu nasıl inject edeceğiz diye sorduğumuzda @Body anotasyonunu kullanmamız gerekiyor dedik. Burada bu kullanım ile bu tipte bir nesne geldiğinde otomatik type conversion yapıp bu user DTO'yu da stringify olarak alıp backend'de consume edebilmiş olduk arkadaşlar. Bütün işleyiş başarılı çalışıyor. Bunun da testini yapmış olduk. Arkadaşlar, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda validasyonlara geçeceğiz. Burada adam user DTO yerine number değil de işte başka bir şey yollayabilir. Bunu belli bir aralıkta göndermesini nasıl sağlarız? İşte burada string'in işte nullable olması, not null olması, not empty olması, not blank olması nasıl sağlanır, bunları göreceğiz. Yani farklı farklı şeyler var, validasyonlar var. Yani buradaki user DTO'yu tamamen client'ın inisiyatifine, keyfine bırakmayacağız da belli validasyonlar üstünden geçip backend'de consume edilebilsin yapısını kuracağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.